Uzak Şehir'in yirmi ikinci bölümü ekran başında izleyen herkesi darmadağın etti. Bu sadece bir dizi değildi, dizinin bu bölümü bir yıkım, bir yüzleşme ve bir başlangıç hikayesi gibiydi arkadaşlar. Nare'nin kendine sıkılan kurşunla yazdığı final, kelimenin tam anlamıyla ekranlarda kalp krizi etkisi yarattı. Ve evet, o sahne yalnızca bir kadının haykırışı değil, susturulmuş bir geçmişin, bastırılmış bir travmanın ekranlara tokat gibi yansımasıydı. Her şey masum ve neşeli başladı. yirmi üç Nisan kutlaması, uçurtmalar, çocuk sesleri. Cihan'ın oğlu Deniz'i şenliğe götürmesiyle izleyici bir an olsun nefes aldı. Cihan'ın içindeki baba figürü, Alya'nın kalbine sessiz ama güçlü bir sızı gibi düştü. Fikriye'nin etkinliğe gelmesiyle geçmişin izleri yeniden canlandı. O uçurtmayı havalandıran eller, aslında gömülü acıları, bastırılmış annelik hissini de yeniden su yüzüne çıkardı. Alya'nın bölüme damga vuran teşekkür sahnesi, sadece bir minnet ifadesi değil, içsel bir çözülmenin dışa vurumuydu. Cihan'a sarıldığı an, aralarındaki tüm duvarların çöktüğünü, mesafelerin artık yok olduğunu anlattı bize. Bu sarılma, uzak şehrin aşk anlatımına getirdiği en incelikli, en naif sahnelerden biriydi. Bu, izleyiciyle karakter arasında kurulan duygusal köprünün en sağlam taşlarından biri olarak ekran tarihine geçti. Ama her duygusal yükselişin arkasında bir çöküş vardır. Nare, adı artık sadece bir karakter değil. Ekranda unutulmaz bir vedanın, tarifsiz bir acının sembolü. Kendisini vurduğu o sahne, sadece bir kadının hayata veda edişi değil, kadına biçilen rollerin, aile içi baskının, boşanamamanın, özgürleşememenin kanlı ve trajik bir sonucu. Özkan'dan boşanamamıştı. Belki istememişti, belki yapamamıştı. Ama sonunda kendini vurdu. Kader artık onun kaleminden yazılmadı, silahla çizildi. Dizinin bu sahnesi sosyal medyada da adeta infilak yarattı. Uzak şehir etiketi bir anda X platformunda T T listesine girdi. seksen bin tweet. Evet, seksen bin insan aynı anda aynı duyguyla sarsıldı. Özellikle Nare'nin intihar sahnesi ve Alya'nın sarılma anı, duygusal yoğunluklarıyla sosyal medyada milyonlara ulaştı. Binlerce kullanıcı bu iki sahneye dair kendi kırılma anıymışçasına yorum yaptı, paylaşım yaptı. Reytingler mi? Uzak Şehir bir kez daha pazartesi akşamlarını domine etti. Tüm kişiler kategorisinde yüzde kırk iki virgül sıfır üç izlenme payı, A B'de yüzde otuz bir virgül otuz iki, yirmi A B C birde yüzde otuz sekiz virgül otuz beşlik oranlarla hem dizileri hem büyük organizasyonları geride bıraktı. Yani Uzak Şehir artık sadece bir dizi değil, bir prime time efsanesi. Ve şimdi herkesin aklında şu var: bundan sonra ne olacak?
Cihan ve Alya arasındaki bağ artık geri dönülmez bir noktada. Fikriye'nin geçmişiyle hesaplaşması yeni yeni başlıyor. Ve Nare'nin ölümü sadece bir kayıp değil, dizinin tonunu, karakterlerin psikolojisini ve hikayenin yönünü sonsuza dek değiştirecek bir kırılma. Uzak Şehir'in yirmi üçüncü bölümü için beklentimi sadece yüksek değil, tepe noktada. Çünkü artık bu hikaye sadece karakterlerin değil, izleyicinin de kaderi haline geldi.